Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle 3 farklı oyun oynayacağız. Bir oyun gördüm. Dokunmatik futbol diye. Şimdi ona gireceğiz arkadaşlar. Şimdi giriyoruz. Giriyoruz. Evet. Yan çevirdik ve oyunun ilkten çok ses oldu. Kapatalım. Okey, kapattık hepsini. Şimdi oynuyoruz bakalım. Ne gri. Ne yazıyor onu görmedim. Orada da turnuva yazıyor. Şimdi arkadaşlar, şimdi oyunun içine gireceğim. Hiçbir şey dinlenmeyeceğim burada da. Çocuk bir yere ışınlandı ama görmedim. Ben oyunu oynayacağım. Sahaya girdik. Ronaldo geldi. Ronaldo ilkten vurdu. Messi. Messi koşuyor. Messi. Messi, Messi, Messi. Galiba Messi ayaksız arkadaşlar. Neyse, Ronaldo'yu daha çok seviyorum ben. Oy, çalımı çalım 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 kes, çalımı kes. O çok geç kaldım orada. Çocuk şey yaptı. Şimdi devam ediyoruz oyunumuza. Şimdi aslında güzel oyun ama azıcık sıkıcı gibi. Oyundan birazdan çıkarım. Ama şu çocuk, yani ben gol atana kadar çıkmam diye düşünüyorum. Ben sözümü tutmam <laughs> arkadaşlar. Kesin çocuk gol atacak bir yerde bu arada. Kesin atacak. Bir atacak ama ben atamayacağım. Nereden biliyorum biliyor musun? Bundan biliyorum. Neyse arkadaşlar, biraz sıkıcı oyundu. Çıkalım bu oyundan da. Dokunmatik oyun mu ne? Ama bir oyun daha gördüm. Topa dokun. <laughs> Bence saçma bir oyun. Neyse, yine döndürüyoruz telefonumuzu. Bekliyoruz. Bekliyoruz. O şansa bak. Hemen girdik. Başladı bu oyundan bir gol atana kadar çıkmayacağım diye düşünüyorum. Ama yine de sözümü tutmam ben. Şimdi ilkten hemen attılar gerçekten. 3-2 şu anda. 15 saniye kaldı. 3-2 yeniliyoruz. Atın şu golü. Bitirin şu golü. Ya da ben yazayım. Oradan vuracağım. Ama geliyorlar. Yani bu biraz sinir bozucu bir oyun. Bundan da birazdan çıkarım. Ama şu anda devam edelim. Oynamaya devam. Şimdi arkadaşlar, 3 oyun oynayabilirim.
Ay. Yaşa bana. Şey yaşa. Yorumlara gelsin. İyi yaşa gelsin. İyi yaşa. Ben de helal diyeceğim. Ya da hep beraber diyeceğim. Gelsin. Neyse belki iki oyun oynarım. Çünkü bu video çok uzun sürdü. O yüzünden kameramın max şarjı bitecek. Bitecek yani. Ama topa sert vurmuyorum. Birazdan şeyi açacağım. Şurada sepet gibi bir şey var. Aa, mavi kazandı ya. Aga be. Neyse. Şimdi bir tane daha gidiyoruz. O büyüttüm. Ama bizim tipimize bak. Kabadayıyız. Şuna bak. Kabadayı. Şuna bak. Hayalet miyiz? Kabadayı mıyız? Belli değil. Neyse. Devam ediyoruz. Bu arada hastayım, bana geçmiş olsun. Güzel, iyi gelir bana geçmiş. Ya belki bunun part 2'si olur. Çünkü bir tane de oyun var. Onu boşa çektim galiba. Kameramın şarjı bir 4 dakikaya daha biter. O yüzden bu oyundan sonra görüşürüz. Brookhaven'la görüşürüz diyeceğim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi yiyoruz galiba gol. Büyük ihtimal yiyeceğiz. Evet. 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 Gol abim. O gol. O gol. O gol. Max Pro. Max Pro. O ne lan? Ha, Pro yazıyordu. Max Pro. Attı golünü. Bitirdi işi. Atasözü değil, darlamaya darmaya şey olurmuş gol. Şimdi şeye girelim arkadaşlar. Biz şimdi girdik şeyimize. Şimdi devam edeceğiz. Haydi bismillah diyorum. Oyundan birazdan çıkarım ve videoyu Brookhaven'la bitiririm arkadaşlar. Çünkü kameramın max şarjı gerçekten bitecek. Yanda yazıyor, siz görmüyorsunuz çünkü ekranı küçülttüm. Şimdi arkadaşlar geliyorum, geliyorum, geliyorum. Gol, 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 gol. Hayır ya arkadaşlar, kötü oynuyorum. Onu ben atmadım mı? Onu aa, yok yok. Gol değilmiş zaten. Şimdi devam ediyor. Haydi bismillah, güzel attı. Güzel attı. Ah be. Vurmasaydı belki goldü. Onu Allah bilir kardeş. Şimdi top bende. Gidiyorum. O bende değil abi ya. Vur. Aga be. Aa, gol yiyeceğiz. Koşun koşun koş. Aa! Biraz delirmiş olabilirim ama. Evet, o benden geldi. Gol diyorum. Gol diyorum. Arkadaşlar, görünmez kaleci mi var? Yorumlara yazın. Yorumlara yazın. Alta yazın. Şike mi var yoksa gerçek mi? Oyun buglu değil mi? Bence top giderken hayal bir kaleci. Hayır hayır. Ya.
Yo. Neyse, oyundan şimdi bilmiyorum, birazdan çıkarım diye düşünüyorum. Evet, şimdi şey olacak. Bir 25 saniye, 24 saniye sonra bitecek ve çıkacağım oyundan. 23 saniye kaldı. Şimdi maç başladı. Doğru muyum? Doğruyum. Vur vur. O benden geldi. O benden geldi. Gol gol gol. Gol gol gol. Artık ama. Benden geldi o. Ya abi, hayali kaleci var. Tövbe estağfurullah. Ben bir körüm. Oyunum mu bozuk? Bismillah. Ay, ne yaptım lan ben az önce, neyse. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Gol, gol, gol. Yani üstün yeteneklerim bu kadardı. Evet arkadaşlar, bir videonun daha bir dakika sonra sonuna geldik. Ve arkadaşlar bay bay diyorum. Herkese görüşürüz ve şunu unutmayın. Biri birine yardım etmek zorunda değildir. Onlar size yardım ederse siz de ona yardım edin. Ben de bu oyuna gireceğim.